Alkışlar Sayın Cansu Yurttaş hanımefendi için. Biraz önce de söylediler efendim, kendisi İngilizce öğretmenidir. Değil mi? İlk görev yeri burası.
İlk görev yerim.
Daha öncesinde de bir okulda çalıştınız ama devlette çalıştığınız ilk görev yeri burası.
<laughs> Evet, doğrudur.
Daha yeni gelmişler neredeyse Eylül-Ekim.
Evet, aynen.
İzmir'den kalktılar, İstanbul'a yerleştiler. Ocak ayında da medeni hal değişti. Bu koşuşturma ortasında teşekkür ettiği kişi eşi ve öğrencileri.
Evet.
Ne mutluluk. Vallahi öyle. İnşallah bugün de onları gururlandıracak bir sonuç alırsınız efendim.
İnşallah. Bakalım.
14 tane sorum var.
Hı hı.
4 harfli cevaplar tatlı şeyler. 5 harflilerde pek bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bir tane sokak jargonu var ama benim bu 14'lünün içerisinde korktuğum tek soru, biraz önce de söyledim, 8 harfli eski bir kelime var. Odur. 7 harfli cevapların ilki her biriniz için efendim, her biriniz için yakıştırma yollu bir tabir. Yani ikinci kelime gibi.
Hı, güzel. Gibi.
Demek ki aslında ilk 7 harfli cevapta 7 harfli bir cevap değil, 3 harfli bir cevap arayacaksınız.
3, aynen.
Başlasın mı?
Başlayalım.
Haydi Cansu Hanım, başlayalım. İstek veya hevesin en güçlü hali.
Arzu.
Ne dersiniz?
Arzu.
400 puan kazandı.
Güzel başladık.
Güzel başlangıç. Buyurun geliyor ikincisi. En az ilki kadar kolay. Ay biçimli yer fıstığına benzeyen tropik çerez.
Kaju.
Kaju. Bir 400 puan daha. Hadi bakalım. Şimdi tırnak içinde bir kelime vereceğim. O kelimeden yola çıkarak çok daha basitini siz bana söyleyeceksiniz. 5 harfli ilk cevabı arıyoruz. Küçüğüne nacak derler bu el aletinin.
Aa, bu şey mi ya? Tırpan gibi bir şey geldi aklıma nedense. Nacak. Bu keskin
Bravo. Kesinlikle keskin.
bir harf alayım.
Buyurun. T harfi sondan ikinci. Basit düşünün ne olur.
Balta.
Balta. Küçüğüne nacak. Büyüğüne balta. Uçtu gitti. Şimdi o belki el alır biraz dediğim 5 harfli cevap. Hemen harfe tutunmayın ne olur.
Haydi bakalım.
Biz kaynağı kullanmak durumundayız. Bazen kendimizi serbest bıraktığımız da oluyor. Burada kaynakta ne yazıyorsa o doğrultuda hazırlandı soru. Görelim. Argo'da sahte veya sahtekar anlamlarında kullanılan Rumca kökenli bir sözcüktür. Aynı zamanda işte yapay, işe yaramaz, çok özür dilerim dandik bu anlamlarda da kullanılır.
Bir şey geldi aklıma ama böyle argomu bilemedim. Yani şey sanki fazla argo gibi geldi.
Fazla argo zaten bu.
Ay söylesem mi?
Dur, kanalı da kapatmayın, korktum.
<laughs> Ay kullanılıyor mu bilmiyorum. Kolpa gibi bir şey.
Kolpa gibi bir şey, evet.
Heh tamam. Sahte, yapay.
Mesela kolpa daha çok kullanılıyor. Bu biraz eskidi o yüzden.
Sahte, yapay.
Gelin bir harf alalım.
Tamam bir harf alayım.
Buyurun. Mesela yalandan, nokta nokta.
Kofti.
Kofti gayet güzel.
Oldu bu iş efendim, oldu bu iş. Bu son 5 harfli cevap, ilk 6 harfli cevap biraz beni ürkütüyordu. Ama bunu tek harfle atlattınız ya, belki ikincisinde ilk 6 harfli cevapta harf bile almazsınız. Görelim.
Hadi bakalım.
Diyor ki ilahiyat ve daha güzeli gizemsel yaşamla uğraşan. Türkçesi gizemci.
Gizem.
Bu sizin aradığınız batı kökenli.
Giz, sır.
Mesela gizemli olaylar yaşanıyor nokta nokta
Mistik gibi bir şey geldi aklıma ama.
gibi bir şey.
Basıyorum.
Bilmiyorum.
Mistik.
Mistik efendim, mistik. 2200 yaptı kasayı. Tamam, 2800 yaparız onu. Son 6 harfli cevap var elimde. Bakın sorusu da ne kadar kolay. Altıncı soru. Gaz veya elektrikle çalışarak sıcak su sağlayan araç.
Ay bilemiyormuşum bunu.
Yapmayın sakın öyle bir şey.
Gaz veya elektrikle çalışarak sıcak su sağlıyor bize.
Sıcak su sağlayan araç nedir efendim?
Şohben midir bu? Şohben.
Şohben. Basit basit. Tamam mı? Çok böyle değişik şeyler, spesifik şeyler getirmeyin aklınıza.
Aynen. Hadi bakalım.
Şimdi işte ulaştık yarışmanın tam ortasına. Bu soruyu da cevapladığınızda daha doğrusu tam ortasında olacağız. Söylemiştim, ilk 7 harfli cevaplarımız yakıştırma yollu tabirler.
Tamam.
Buyurun gelsin. İki kelime, ikinci kelime belli. Üzerinden sadece 24 saat geçmişçesine anlamında yakıştırma yollu bir tabir.
Taze yani bu.
İki kelime, üzerinden sadece 24 saat geçmişçesine.
Ne gibi olabilir? 24. Bir günlük yani bu. Yeni. Yeni gibi.
24 saat öncesi.
Dün gibi.
Dün gibi hatırlıyorum.
<laughs>
Gayet güzel. 3500 oldu kasa, 1 dakika 53 saniye var. 9600 puana doğru ilerliyoruz efendim. 7 soru bitti. Yarısını bitirdiniz maşallah. Topu topu 2 tane harf aldınız.
Öyle mi? Oo.
Evet. Aynı ritmi sürdürürsek 9400'ler, 9500'ler bizi bekliyor.
İnşallah.
Hadi gelsin. Hadi gelsin yenisi. Zor soru değil, merak etmeyin. Bir şeyle uğraşarak acısını unutmak, sıkıntılardan uzaklaşmak, teselli bulmak.
Ne yapmak? Teselli bulmak.
Tek kelime.
Ne yapmak? Mek de olabilir.
Mekmak. Teselli bulmak. En güzeli o.
Teselli.
Boş verin laf kalabalığı.
Ay bilemedim. Bir harf alayım ya. Almayayım mı? Almasam mı?
Verdiler bile. Hadi yeter ama.
Avunmak.
İşte yetti. Avunmak kolaydı. Bu ilk 8 harfli cevap hayır. Bu çok kolay değil.
Eyvah.
Bir de siz hani yeni geldiniz İstanbul'a ama pek fırsatınız olmamış gezip dolaşmaya, değil mi?
Maalesef aynen.
Şöyle kapalı çarşıya falan girip çıkmadınız mı?
Bir girip çıktım.
Tamam. Tamam. O zaman kesinlikle bildiğiniz bir kelime.
Yapar mıyız o zaman? Hadi bakalım.
Buyurun efendim, buyurun.
Kumaş, mücevher gibi değerli eşyaların alınıp satıldığı kapalı çarşı.
Eyvah.
Eskiden o çarşılara verilen ad. Bir harf alalım mı?
Ay bilemedim. Un kapanı gibi bir şey.
Değil, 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 değil.
Ha. Kapan gibi bir şey yok.
Değil, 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 değil.
Hayır. Tamam. Bir harf alalım aynen.
Bir harf istedik. B harfiyle başlıyor. İşte mesela Cafer Ağa nokta nokta. Neydi o?
Bedesten mi acaba? Bedesten. Bedesten.
Bedesten. Oldu bu iş. 700 puan birden kazandırdı. 4800'e çıktı kasa. Elimizde bir dakikadan fazlası var. 5 tanecik soru kaldı. Bundan sonra yolunuz aydınlık.
Aa süper. Biraz düşünebiliriz o zaman.
Buyursunlar. Yani tabii ki düşünün, harf almadan cevaplanabilecek sorular kaldı geriye.
Öyle mi? Haydi inşallah.
O yüzden yani coşabiliriz.
Tamam.
Yani bu 9400'e ulaşabiliriz ya şimdi.
Hı hı.
Üzerine çok ciddi bir sürede arttırabilirsiniz bence.
Haydi bakalım inşallah.
Hadi bakalım. Bir şeyin dip tarafının yüzeye ağza olan uzaklığı.
Derinlik.
Çok güzel Cansu Hanım. Derinlikten daha kolayı var. Ve ilk 9 harfli cevaptır kendileri. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Buyurun. Güneşin alçalmaya başladığı vakitler.
Gün batımı.
Alçalmaya başladığı vakitler.
Aa, öğleden sonra.
Ha gayret, sığdırın oraya.
Öğle, öğle,
Biraz daha ilerletin.
ay bilemedim. Öğleden orası doğru mu? Öğle.
Biraz daha ilerletin.
Ay bilemedim. Öğle vakti. Öğle vakti olmaz ama. Akşam,
Şimdi öyle tepede yani güneş.
akşamüstü. Öyle mi?
Nedir?
Akşamüstü.
Bence de öyledir. 900 puan. Evet, ilk alçalmayı aslına bakarsanız öğleden sonra yapıyor ama artık onu alçaldı denmez güneş.
Ay, <laughs> ay hemen.
Değil mi?
Aynen doğru.
Halen tepede. Uçtu gitti. Uçtu gitti. Geriye 3 tane soru kaldı. Buyurun 9 harfler bitsin.
Bakalım.
Demiş ki uzun zamandan beridir anlamında kullanılan tek bir sözcüktür. Tıpkı beridir'deki gibi bir ek almıştır.
Hmm, bilemedim. Uzun zamandan beridir.
Kendisini uzun zamandan beridir görmedim.
Ne zamandır gibi bir şey o zaman.
Tek kelime olsun. Tek kelime olsun. 9 saniye, 8 saniye daha 2 sorum var.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Basalım.
Durdurduk en güzeli.
Uzun zamandan beridir.
Hı. Görünmüyorsun uzun zamandan beridir.
Ne zamandır görünmüyorsun?
Yoksun uzun zamandan beridir.
Ay tıkandım şu an.
Şu beridir güzel.
Beri.
Beridir.
Öte.
Dir.
Bedir. Neydir? Ay bulamayacağım galiba.
Yoksun ya. Ne zamandır?
Ne zamandır?
Yoksun ne zamandır?
Çoktandır.
Çoktandır 500 puan değerinde.
Gidiyordu valla.
Korktum vallahi ben de.
<laughs>
Geriye kaldı 10 harfli cevaplar. 5 saniye var elimizde.
Ay zaman harcadık.
İyi kullanalım. Aman iyi kullanalım.
İki sorumuz mu kaldı?
2 soru. 2 sorucuk kaldı.
Tamam.
9300 puana ulaşabileceğiz. Durum da budur yani.
Bakalım.
Tek dert 5 saniye içerisinde o iki soruya cevap vermemiz.
Bir harf alıp durdursam mı acaba?
Bilmiyorum ihtiyaç var mı?
Hmm.
Özellikle ilkinde.
Hadi bakalım.
Gezdiniz dolaştınız değil mi efendim?
Yani.
Heh, yurt dışına filan da çıkıldı.
Yok, çıkamadım. Henüz onu yapamadım. Çok fazla boş.
Pasaportunuz var ama.
Onu da alamadım henüz.
Eyvah.
<laughs> Eyvah.
Alma arzusunda mısınız?
Evet, aslında bu yaz işte onu düşünüyorum. Bakalım.
İşte onu yaparken, o işlemin peşinde koşarken karşınıza çıkacak olan batı kökenli bir kelime aradığımız. Bir görelim bakalım. Pasaport, vize, kimlik, ehliyet benzeri belge ve başvurularda istenen fotoğraf türüdür.
Basayım. Biyometrik.
Nedir efendim?
Biyometrik.
Biyometrik efendim. Şimdi kararı siz verin işte. İki kelimeden oluşuyor diyemem ki çok zor. Yaygın kullanılan bir tabir. <laughs> Keşke hiç kullanılmasa ama bir taraftan içinde böyle tatlı bir yumuşaklık da var.
Hmm.
O yüzden kalıplaşmış bir tabir. Belki bir harf alırsak tamam mı?
Durdurayım ama.
9300 olabilir. Bir harf alırsanız 9200 olur. 3 saniye var.
Riske atmayalım.
İşte bu da son soru.
Harf alayım.
Dedik ve durdurduk. Teklifsiz konuşmada hem sevgi hem sövgü, yani küfür sözü olarak kullanılan bir tabir. İki kelime.
Eşek sıpası mı?
Cansu Hanım,
<laughs> Eşek sıpasıdır.
bilmiyorum öyle mi? Dediler. Vallahi billahi. Şimdi bana söyleyin. Çünkü merak içerisindeyim. Acaba o şeyi almasaydık zorlar mıydı?
Yok. O şey bence evet. O şey tam kilit noktasıymış. Güzel yerden gelmiş. Teşekkür edeyim.
Yerli yerinde ve zamanında geldi.
<laughs>
Üzerine çok güzel bir 9200 puan kondurdunuz ki ister kazanın ister kaybedin hanımefendiciğim. Şahane bir sonuç. Daha kuvvetli bir alkışı hak ettiler.
Teşekkür ederim.